Herkese merhaba. Bu ilk tarot ilişki açılımı YouTube videosu. Burada rüya okumaları, tarot açılımları, ruhun açılımları yapıyor olacağız beraber. Öncelikle Sevgililer Günü'ne özel ilişki açılımı yapmak istedim. İki desteden bir tanesine odaklanmanızı isteyeceğim. Hayatınızda birisi olsun veya olmasın, bir kişiyi düşünerek tabii ki odaklanın, niyet edin. Birbirinize karşı olan davranışlarınız, birbiriniz hakkındaki düşünceleriniz ve birbirinize karşı duygularınız ve ilişkinin gidişatı, önümüzdeki dönemde ilişkiyi neler bekliyor, bununla ilgili bir analiz, açılım yapıyor olacağım. Şimdi zaten fotoğrafı paylaşacağım. Ama şurayı da şöyle tutmak istiyorum. Bir yıldızlı destemiz var, bir de pembe destemiz var düz. Hangisine daha çok çekiliyorsanız sorunuzu, kafanızdaki kişiyi düşünün. Kararsız kalabilirsiniz. Ama içinize sinen bir deste olacaktır. Okey. Şimdi ilk yıldızlı desteden başlayalım bakalım. Karıştıralım. Yıldızlı desteği seçenlerin niyeti için ilişki açılımı yapalım bakalım. Şimdi öncelikle bir karşı tarafın sizinle ilgili duygu, düşünce, davranışları, bir de sizin ona karşı duygu, düşünce, davranışlarınız üzerine analiz olacak bu. Öncelikle erkek tarafının davranışı için seçelim bakalım. Akabinde düşünce ve duygular gelsin. Ve sonra sizin duygu, davranış, düşünceler. Yani ben de bir başak olarak tabii ki masanın şu an kadife örtünün kırışmasına takacağım ama takamayacağım.
Okey. Şimdi bakalım. Öncelikle eril olan tarafın, erkeğin size karşı olan davranışları. Şimdi burada ben bu kişinin davranışlarıyla alakalı çıkın veya çıkmayın, konuştuğunuz veya kafanızdaki kişinin her şekilde gıdım gıdım sevgi verdiğini düşünüyorum açıkçası. Çok fazla davranış olarak göstermemiş olabilir, yakınlık kurmamış olabilir veya bir karşılık bekleyerek ilerliyor davranışlarda olabilir. Temkinli hareket etmek istiyor biraz, yani karakter analizi değil ama parayla ilgili de yine de bu kişinin biraz tutucu olduğunu söylemek mümkün. Ve buradaki tutuculuk, sahiplenme ve belki de tırnak içerisinde hani korku enerjisini de ilişkiye aktarabiliyor olabilir. Bu kişinin sizinle ilgili düşüncelerine baktığım zaman sağlam bir şekilde ilerlemek istiyor. Yani yaş tahtaya basmak istemiyor. Önünü görmek isteyen bir tarafta ama bence biraz kafası uzaklarda da diyebilirim ben bu kişinin. Sizinle bir ilişki içerisindeyse eğer bu kişi biraz daha uzaklara yönelik de bir plan yapabiliyor olabilir. Veya hani böyle başka bir yerde yaşama, başka bir şehre gitme, bu tarz bir etki olabilir. Yani bunların planını yapabilir. Ya da bu kişi hayatınızda değilse bence biraz daha kendini sağlama almak istiyor. Duygusal anlamda emin olmak istiyor. Ondan sonra harekete geçmeyi de düşünüyor olabilir. Duygularına baktığım zaman her şekilde bir flört enerjisi var burada. Yani size bu kişi çok dil döküyor olabilir. Çok böyle konuşurken farklı konulardan bahsediyor olabilir ve siz de bundan etkileniyor olabilirsiniz. Duyguları anlamında ben güçlü ve hakikaten karar verdiği noktada bunu yansıtabileceğini düşünüyorum. Ama bu kişinin çok açık bir kişilik olduğunu düşünmüyorum bu ilişki içerisindeyken. Biraz sanki zamana ihtiyacı var gibi duruyor. Ve sizin ona davranışlarınıza baktığım zaman burada siz çok geçmişle alakalı bir konuda yara almışsınız ve mevcut durumu korumaya çalışıyorsunuz aslında. Yani geçmiş bir ilişkiyi kapatmış olabilirsiniz, geçmiş hatalardan ders almış olabilirsiniz ve bununla ilgili bence karşı tarafa çok fazla davranışlarınızı da göstermişsiniz. Ama bu ilişki içerisindeyken siz karşı tarafa verdiğiniz düşünce olarak böyle bir şey yapamıyormuş gibi hissediyorsunuz muhtemelen. Yani eliniz kolunuz bağlı, kararsızsınız, önünüzü göremiyorsunuz. Ondan gelen mesajlar yanlış mesajlar olabilir. O yüzden de doğru sinyalleri almayı da bekliyor olabilirsiniz. Düşünce olarak bunu söyleyeceğim. Ama duygulara baktığım zaman ona karşı duygunuz çok net aslında. Sadece sizde böyle eyleme geçmeye Geçmekte de belki problem olabilir. Eğer ki bir ilişki içerisindeyseniz burada eyleme geçmektense her şekilde biraz daha netlik istediğiniz için karşı taraftan ona göre hareket edeceksiniz demektir. Bence burada siz ona daha çok anaçlık da yapıyor olabilirsiniz. İlişki içerisinde yine tekrar söylüyorum, olun veya olmayın. Netsiniz. Siz daha netsiniz. Duygularınız sizin daha net, karşı tarafın daha değişken olduğunu söyleyebilirim burada. Ve ilişkinin gidişatını Azize kartı çıktı. Yani her şekilde burada bu ilişki içerisinde olayın gidişatında bir bilgelik, bir içgörü, insight kazanabileceğiniz tema var açıkçası. Insight kazanmak ilişkide ne demektir? Yani biraz bir kendi içinize dönersiniz. Duygusal anlamda karar vermeniz gereken bir dönemde hissedersiniz ama eyleme geçmezsiniz. Gözlem yaparsınız. Yani burada her şekilde biraz ben bu kart yani her şeyi yapıyor. Hem kadın oluyor, yani her şey yapıyor derken tabii ki kadınız ama anaçlığını da sergiliyor. O dişiliğini de çok net gösterebiliyor ama daha çok hassas ve duygusal bir ilişki formu içerisindesiniz burada. Bu desteği seçenlerde hani toparlanmayacak bir şey yok ama belirsizlik ve erkek olan eril tarafın daha çok belirsiz olduğu, kadının da bu ilişki içerisindeyken elinin kolunun bağlı olduğunu ve yaralarından da aslında geçmişteki yaralarından ders çıkarmış ama karşı taraftan bir şey bekliyor. Karşı tarafta o atılımı yapabilecek gücü kendinde bulamıyor olabilir. O yüzden burada da biraz olayları sineye çekmemiz mümkün gözüküyor sevgililer günüyle alakalı, bunu da söyleyebilirim ve melek kartlarından bir tane bu desteği için seçmek istedim. Taze organik sebze ve meyvelerin sende yüksek yaşam gücü enerjini arttırması ruhsal frekansını da yükseltir diye bir kart geldi. Belki de burada ilişkiye evriltecek olursak daha sağlıklı olması için üzerine düşünmek gerekiyor. Toksik olan durumlardan arınmanız gerekiyor diye düşünüyorum yıldızlı desteği seçenler. Şimdi pembe destemize bakalım. Zaten defalarca karıştırdım kartları ama tekrar karıştırayım ben. Şimdi anımızın haritası diyemiyorum astrolojiden. Anımızın enerjisi diyelim. Pembe desteği seçenlerin niyetine gelsin bakalım.
Şimdi eril taraf için kart seçiyorum. Güzel, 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 şaşırtan bir analiz oldu. Şimdi şöyle. Karşı tarafın, eril tarafın size olan davranışlarına baktığım zaman biraz daha böyle egoist demeyeyim de hani ben netim, ben biliyorum kendimi diyen tavırlarda ama her şekilde bu kişi sizde ilgi uyandırıyor davranışları olarak ve sizinle ilgili düşünceleri de bir hayli yüksek. Sizinle ilgili düşünceleri de ne istediğini bilen, istediğini elde edebilecek tarzda bir kadın diyor ve duygusal anlamda siz ona aşırı iyi geliyorsunuz. Bu kişiyi belki duygularınızda çok net bir şekilde uyandırıyorsunuz. Duygusal anlamda onun frekansını yükseltiyor olabilirsiniz. Hani ona böyle içine aydınlık veriyorsunuz hakikaten. Onun yaşam amacı, hedefleri doğrultusunda veya hani hepimizin tabii ki sevgilisi olduğu zaman veya aşık olduğumuz zaman gayet bir günaydın mesajı aldığımız zaman o gün daha böyle motive devam ettirebiliriz. Ama burada bu söylediklerimi çarpı 2 gibi düşünün. Bu kişinin üzerinde etki alanınız çok yüksek. Duygusal anlamda çok iyi şeyler düşünüyor sizin için. Daha doğrusu duygu uyandırıyorsunuz ve sizi çok güçlü görüyor. Şimdi sizin ona karşı olan davranışlarınız biraz daha şimdi parasal diyeceğim olmayacak da dünyevi temalar olabilir. Belki bir iş yaptığınız birisi olabilir. Fırsatlı görüyorsunuz yani bu kişiyi. Bir kişiyi de fırsatlı görmek artık ne demekse. Yani hakikaten sağlam görüyorsunuz, romantik görüyorsunuz, aşık da görüyorsunuz da bu kişiyle bir iş yapıyorsanız eğer veya yapabilecekseniz orada okey diyebiliriz. Ama sizin düşüncelerinizde ikilem, hatta üçlülük yaratan bir durum var. Ya böyle iki kişi arasında kaldınız. Siz bu hayal ya da geçmişteki hayal kırıklığınızın hala etkisini taşıyorsunuz. Çünkü sizin de canınız yanmış belli ama karşı taraf daha net, eril taraf burada. Ama sizin canınız ya yanmış, geçmiş bir hayal kırıklığının veya geçmiş bir uzun süreli ilişkinin yasını tuttuğunuz için burada rahat düşünemiyor olabilirsiniz. Düşünceler içerisinde kalbiniz sıkışmış olabilir. Ama aklın bildiği şeyler için bazen duyguların zamana ihtiyacı vardır derler. O yüzden burada net olun.
Çünkü olayın gidişatı güzele doğru evrilebilir. Ve sizin duygusal anlamdaki dünyanıza baktığım zaman ona karşı olan duygularınızda da gündelik hayatlarınızı, yine gündelik rutininizi devam ettirme konusunda size motivasyon veriyor ve sizin dişiliğinizi, sizin kadınlığınızı çok net gören, sizin amaç ve hedeflerinizi takdir eden birisi bu ve siz de ona karşı bu duyguları çok net uyandırıyorsunuz. Bence bu pembe desteği seçenler için bu durum hayırlı bir duruma evrilebilir ve fırsatlarıyla beraber geliyor. Hiç tahmin etmediğiniz bir anda olay çok güzel noktalara evrilebilir. İlişkinin gidişatında özellikle hızlı, olayın gidişatının hızlanmasından bahsediyorum. Ama o mesela yıldızlı kartı seçtiğim, yıldızlı kartı desteği seçenlerde süreçler yavaş ilerler ama pembede olayların hızlı ilerleyebileceğini, hatta bu bir hafta içerisinde, bir hafta sonrasında da önemli bir gelişme olabileceğini söyleyebilirim. Bakalım bir tane de melek kartı seçelim. Direkt bu geldi. Aynısı geldi arkadaşlar yine. Vegan, vejetaryen geldi. Demek ki bu kolektife yaptığımız bir ilişki analizi açılımı olduğu için de bize diyor ki aslında genel olarak en azından ben böyle hissediyorum şu an. Kartın verdiği mesaj ve his olarak da ruhsal frekansı yükseltebilmek ve ilişkide toksik olan durumlardan uzaklaşabilmek, daha sadeleşebilmek, zararlı olan düşüncelerden ayrışabilmek de önemli olacak. Unutmayalım, Sevgililer Günü'ne girerken bu pazar günü Ay Yengeç'te ve Venüs Mars karşıtlığı aktif olacak. Çok fazla duygusal reaksiyonlar, olayları büyütmek iyi gelmeyebilir. Biraz daha sakinlik, huzur teması her zaman tabii ki ama bu hafta sonu özellikle iyi gelecektir diye düşünüyorum açıkçası. Umarım keyif almışsınızdır. Daha bir sürü analiz yapacağız. Bu başlangıç diyorum. Herkese güzel sevgililer günü olsun ve her şeyden önemlisi de kendimizle olan sevgimizin, bağımızın güçlü olduğu ve buna adapte olabildiğimiz, yakınlaşabildiğimiz bir dönemimiz olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.